Merhabalar. Merhabalar. Yılın bu son gününde sizleri tekrar selamlamak istedim. Canlı yayına katılıp izleyen herkese teşekkür ediyorum. Biraz bekleyeceğim. Bu yayınlarımız daha sonradan yine bizim hem web sayfamızdan hem Instagram üzerinden, yine Aro'nun YouTube kanalından ve diğer sosyal mecralardan izleyebiliyoruz. Acısıyla tatlısıyla iki bin yirmi yılını geride bırakıyoruz. Bu bağlamda bugünü canlı yayınla değerlendirmek istedim. Biraz daha bekliyorum katılımcı sayısının artması adına. Evet. Antalya Rehberler Odası olarak birçok yayında bulunduk. Canlı yayın yaptık. Değerli meslektaşlarımızla, üniversiteden hocalarla yayınlarımız oldu. Önümüzdeki yılda yine bu şekilde yayınlarımız devam edecek. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Ee, yeni yıl arifesinde öncelikle değerli meslektaşlarım ve bu yayını izleyen tüm rehber dostları, sizleri son yüzyılın en kötü yılı olan iki bin yirminin son gününde Antalya Rehberler Odası Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle iki bin yirmi yılında kurum olarak neler yaptık ve önemli faaliyetlerimiz, projelerimiz sizlerle paylaşmak istiyorum.
Kurum olarak iki bin yirmi yılında gelen ve giden evrak yazışmalarımız ile ilgili sizleri de bilgilendirmek isterim. Gelen evrak, giden evrak ve bunun yanında mail ve diğer iletişim araçları ile yapılan birçok yazışma ve görüşmelerimiz oldu. Ki kurum olarak e, diğer kurumlarla bağlantılarımızın devamlı e, aktif ve sıcak olması gerekiyor. Ve bunu kesintisiz devam ettirdik iki bin yirmi yılında pandemiye rağmen. iki bin yirmi yılında turist rehberleri olarak pandemiden dolayı ve turizm hareketliliğinin kısıtlı olması sebebiyle maalesef istenen oranlarda tur yapamadık, tura çıkamadık. Bu bağlamda maddi zararımız çok yüksek. Umut ettik. Bununla ilgili bütün yazışmalarımızı yaptık. Ee, birçok devlet kurumlarıyla yazışmalarımız oldu. Özellikle diğer mesleklere e, yapılan yardımların rehberlere de olmasıyla ilgili maalesef e, bu çok da karşılık görmedi. Bunu da belirtmek isterim. Tabii iki bin yirmi yılının pandemiden dolayı biz rehberler için kötü olması geçmesinden ötürü de e, biz işimizi yarım bırakmak gibi bir durumumuz olamazdı. Bu bağlamda e, Antalya Rehberler Odası olarak e, yapılan tüm denetimlerde, denetimlerde iki yüzün üzerinde araç denetledik biz. Yapılan bu denetimlerde usulsüz davranan kurum ve rehber olmayan kişilere toplam otuz üç tutanak tutuldu. Tabii pandemiden dolayı bu geçtiğimiz yıllarda bu rakam e, çarpı iki çarpı üç denetimler olsun, tutulan tutanaklar olsun. Tabii hareketliliğin az olmasından dolayı da böyle bir son kaçınılmazdı. Daha önceden olduğu gibi de yine iki bin yirmi bir yılında, yani yeni yılda da bu tuttuğumuz tutanakların e, sonuçlanması ile ilgili bunların takibi yapılacak, yapılmaya da e, devam edilecek. Ayrıca bu iki bin yirmi yılında bitirdiğimiz bu son gününde sizlere sosyal sorumluluk projelerimizin ve diğer projelerimizden bazılarını da e, anlatmak isterim, bahsetmek isterim.
iki bin yirminin ilk aylarında bir sosyal projeyle başladık. Sevgi evlerinde bulunan iki yüz yirmi yavrumuzu Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile işbirliği yaparak e, çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşıladık. Yine aynı proje kapsamında sevgi evlerinde evlerinin de ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık gücümüz nispetinde. Bu projede hiçbir ilana çıkmadık. Böyle bir projeyle başlıyoruz diye, ama sadece sözlü e, paylaşımlarımız, paylaşımlarımız neticesinde isimlerini bizde saklı olan birçok kurum, kuruluş, kişi, e, birçok üyemiz yine ilana çıkmadan e, gönüllülük esasıyla bu projeye destek oldular. E, kendilerine canı gönülden tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü bu tür projeler kurum ve kuruluşlar ve bizler için de çok çok önemli. Pandemi ortamında yine e, yılın yarısında iki yüz elli meslektaşımıza ilanı, ilanen duyurduk. E, bu pandemiden dolayı alınan tedbirler neticesinde işte turizmi tekrar geri çevirebileceğiz mi? Turistlerimiz tekrar gelecek mi? Gibi kaygılarımız varken e, yine bir projeyle Aspendos'ta bir araya geldik. iki yüz elli meslektaşımızla Aspendos'ta bir araya geldik. yüz yetmiş ülke bayrağı ile tiyatroyu doldurduk. Ve oradan biz turizm paydaşı olarak tüm tedbirleri aldık. Siz değerli misafirlerimizi ağırlamaktan gurur duyarız sloganı ile sesimizi duyurduk. Bu projede hiçbir maddi talepte bulunmadan yanımızda olan Aspendos'u muhteşem sesiyle inleten ünlü tenörümüz Sayın Hakan Aysever ve projede katkıda bulunan tüm kurum kuruluşlara, projenin fikir babası olan üyemiz ve aynı zamanda rehberleri Antalya Kent Konseyi'nde Turizm Başkanı olarak temsil eden Sayın Recep Yavuz Bey'e ve isimlerini burada saymakla bitiremeyeceğim iki yüz elli gönüllü meslektaşıma canı gönülden teşekkür ediyorum. yirmi bir Şubat'ta Dünya Rehberler Günü kapsamında biz yine buradan meslektaşlarımızla beraber iki bin yirmi yılının da Patara yılı olması sebebiyle Patara'ya gittik. Patara Antik Kenti'ni ziyaret ettik. Kazı Başkanı Profesör Doktor Havva Işık Hanımefendi bizleri şahsen ağırladı ve antik kent hakkında son kazı çalışmalarıyla ilgili bizi bilgilendirdi. Hatta tüm gün boyunca kazı alanında beraber gezdik. Bu farkındalık projesine katkı sağlayan başta Sayın Havva Hanım'a ve bizi yalnız bırakmayan siz değerli meslektaşlarımıza ayrıca tekrar teşekkür ederim.
Bu geçtiğimiz süreçte Akdeniz Üniversitesi yine çok güzel bir projeyle sesini duyurdu. Bu projede biz de yer aldık. Bu proje endemik orkidelerin korunmasıyla ilgili Atina'dan Antalya'ya kadar uzanan bir e, dilimde orkidelerin resmedilmesi, e, skalasının çıkarılması konusuydu. Biz e, gelecek nesillerin yetiştirilmesine büyük katkıları olan öğretmenlerimizin bu tür projelerde yer alması da bizi ayrıca çok mutlu etti. Biz de seve seve bunu ilanen duyurduk ve bu projede yer aldık. Değerli izleyicilerim, değerli meslektaşlarım, iki bin yirmi yılının tüm olumsuzluklarına rağmen sizlere yaptığımız belli başlı projeleri burada anlattım. Birçok kurum ve kuruluşun pandeminin yükselmesiyle birlikte kapılarını kapatırken biz Antalya Rehberler Odası olarak kesintisiz hizmet vermeye devam ettik. Önümüzdeki yılda aynen devam edeceğiz. Bir önceki e, genel kurulda mülk edinme ile ilgili alınan kararı unutmuş değiliz. Şayet bu son yüzyılın en kötü yılı iki bin yirmi yılı olmasaydı bu sözümüzü biz iki bin yirmide yerine getirecektik. ARO'nun tamamen kendi bütçesiyle yapılan tasarruflarla alınan tasarruf tedbirleriyle kendi bütçesinden halletmeyi planladığımız mülk edinmeyle ilgili projeyi maalesef gerçekleştiremedik. Çünkü önümüzü göremediğimiz bir dönemde böyle bir e, projeye kalkınmak, kalkışmak yanlış olurdu. Yani yönetim kurulunda bunun daha ileriki tarihlere ertelenmesiyle ilgili görüş birliğine vardık. Dileğimiz umarım önümüzdeki yıl ve yıllarda gerçekleşmesi. Bizlere düşen hep birlikte mesleğimize, meslektaşımıza sahip çıkmaktır. Mesleğe ve meslektaşa sahip çıkmanın yolu ancak mesleğe ve meslektaşı temsil eden Antalya Rehberler Odası'na sahip çıkmakla olur. Bu bağlamda yeni yılın iki bin yirmi yılında kayıplarımızı kapatabileceğimiz bir yıl olmasını temenni ediyorum. iki bin yirmi birin, iki bin yirmi bir yılının tüm dünya insanlarına öncelikle sağlık, sıhhat ve huzur getirmesini temennisini, temennisini ile temennisiyle sizleri yönetim kurulu adına selamlıyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Önümüzdeki yıl yine yayınlarımızla sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.